Evet, şimdi detaylı ahşap tekne inceleme videosu başlasın. Evet sevgili dostlar, şimdi teknenin içindeyim. Bu tekne 9 metreye 3 metre bir ahşap bir tekne. 85 beygir marin bir motoru mevcut. Ön güverte komple tik ağacından yapılma. Önde böyle bir elektrikli ırgatı var. Güneşlenme alanı yaklaşık 3 kişi çok rahat güneşlenebilir, takılabilir. Bizi burada şöyle bir iç oturma alanı karşılıyor. Burada da çok rahat uzanıp yatılabilir. Televizyon vesaire. Burada buzdolabımız var. Dümen ve balık bulucumuz burada. Telsizlerimiz burada. Böyle bir alanımız var. Teknenin iç hacmi de böyle. Şöyle merdivenden yürüdüğümüz zaman direkt buradan tuvalete çıkıyoruz. Burada tuvaletimiz var. Şöyle gayet yüksek burası da bu arada. Hani benim boyum 1.70 ama işte bir şöyle düşünün, ben 1.70'im ve ayakta duruyorum. 1.70 için gayet ideal bir ölçü. Mutfağımız burada. İçeride ikili ocağımız var. Burası daha da yüksek. Şöyle. Burası daha da yüksek. Yine her yer ahşap. Burada 2 ya da 3 kişi çok rahat yatabilir. İçerisi biraz dağınık. Biraz da özel eşyalarım var. O yüzden oraya çekmeyeceğim ama içeride de 2-3 kişi yatabilir. Bir tuvalet var. Bir mutfak var. Yaklaşık 3 kişinin yatabileceği bir alan var. İçeride kamera. Bir de burada iç havuzda şöyle göstereyim. Takılabileceğiniz bir alan var. Burada da masa sandalye var. Hiç şeye <laughs> gerek kalmadan burada yaşanabilir yani, eve gerek kalmadan. Aylarca, yıllarca yaşarsınız. Kışın da yazın da. Sadece sanki tekneler sanki sadece yazın olan veya yazın kullanılabilen bir araçmış gibi geliyor ama halbuki öyle değil yani, yaz kış teknede takılabilirsiniz. Ben burada yazında kışında takılıyorum. Genel durumu bu teknenin. Şimdi gelelim maliyet, bakım, ahşap mı fiber mi? Şimdi öncelikle şunu belirlemeniz lazım. Bir tekne alırken ne istiyorsunuz? O tekneden ne bekliyorsunuz? Şimdi ilk tekne alıyorsunuz. Ben bu tekneden ne bekliyorum? Bir, balığa mı çıkmak istiyorsunuz? Sadece amacınız balık mı? İki, hayır balık ve ailemle, çoluk çocuğumla da çıkayım. Arkadaşlarımla, eş dostla da çıkayım diyorsanız birazcık büyük tekne. Ama ilk teknenizse tabii ki böyle büyük bir tekneyle başlamayın. Kesinlikle başlamayın. Çünkü süremezsiniz. Açık söylüyorum yani, ilk başlayanlar bu tekneyi süremez. Yanaştıramaz, çıkamaz. Önce bir denizi öğrenmeniz gerekiyor. Önce bir limana giriş çıkışları, Az çok deniz trafiğini, dalga nereden alınır vesaire gibi çok ana temel konular var. Onları öğrenmeniz gerekiyor. Araba sürmeyi bilmiyorsunuz ama ben tır kullanmak istiyorum gibi oluyor. Yani araba sürmeyi bilmeden tır kullanamazsınız gibi bir durum bu aslında. Bu biraz daha ileriki boyut. Maliyetler ahşap istediği kadar uzun olsun. Yani 9 metrede de 6 metrede de ahşap genel anlamda çok maliyetli bir tekne. Yani ahşap alıyorsunuz, bir kere şunu kabul edeceksiniz. Maliyetli bir şey alıyorum. Çünkü neden? Senede bir çıkarmak zorundasınız karaya. İşte zehirlisi vesairesi, macunu vesairesi, bitmeyen şeyleri var. Bir de siz oturdukça da rahatsız oluyorsunuz. Aslında bu tekne sahiplerinin de şeyi var. Mesela ben burada böyle oturduğum zaman bir şeyden rahatsız olurum. Gidiyorum, iş yapmaya başlıyorum. Halbuki oturmaya gelmişim, dinlenmeye gelmişim. Ama duramıyorsunuz. Elinizde bir şeyler ufaktan tutuyorsa yapmaya başlıyorsunuz. Ahşapta bu var. Fiberde bunu yapamazsınız. Öyle ben şuraya vida atayım, bunu yapayım. Mesela ben televizyon taktım. İstediğim gibi her yere zırt zırt vidaları çaktım. Hiçbir problem yok. Ama bunu fiberde yapamazsınız. Fiberde delik, vida sıkıntıdır. Hepsinin bir farklı bir avantajı var. Toparlarsak konuyu, ahşap tekne genel anlamda ilk alımda daha ucuzdur. Yani bir fiber tekne ile ahşap tekneyi yan yana getirelim. Mesela bu tekne atıyorum afaki 800.000 TL ise fiberi 1.3, yani 1.300.000 TL gibi düşünün. Böyle bir fark var. Fiber tekne çekiminde de onu anlatacağım size ama biraz şimdi ahşabı anlatayım. Ahşabın yıllık bakımları var. Bunlar nelerdir? Bir, zehirli boyası dediğimiz bir boya var. Kekamozlardan koruyup üzerine vuruyoruz. İkincisi, eğer ki çürümüş vesaire, bu bir ahşap çünkü çürüyen ağaçlar olabiliyor. Aralarda da olabiliyor. Yani tekne okey güzel ama tek bir ağaçta da orada bir budağa denk geliyor. O budaktan su alıyor falan, böyle bir enteresan bir şey ağaç tekne. Sadece böyle bir iki ağacı da macunlanması gerekebiliyor, değişmesi gerekebiliyor. Denize ilk başlayanlar için bunu anlatıyorum. 6 metre bir tekne aldınız. Bir baktığınız tekneye, bakımlı ya da bakımsız bilemiyorum aldığınız tekne. Diyelim ki orta bakımlı. Bakım vakti geldi. Genellikle de kışın yapılır bakımlar. Çünkü yazın denizde olmanız gerekir. Amaç bu. Aldınız, karaya çekeceksiniz. Size ne kadar bir maliyeti olur? Tabii enflasyona göre değişecek bu ama benim söylediğim rakamlar afaki. Kafanıza siz ona göre tahayyül edin. Tahayyül edin. Zor bir kelime. <laughs> Tahayyül edin. 6 metrelik tekneyi aldınız. Dediniz ki karaya çıkartacağım.
Baktınız ki altına kekamoz full olacak zaten. Kekamozları bir temizlediniz. Zehirli boyasını yapacaksınız veya yaptıracaksınız. Macun atılması gereken yerlere macun çekilecek. Değişmesi gereken çürümüş tahtalar vesaire varsa onlar değişecek. Tabi şimdi onu kaldırmışken şu oluyor. Hadi bir de motora bakalım. Sonrasında elektrik tesisatına bir bakayım diyeceksiniz. Çünkü karaya aldığınız zaman bunu ister istemez bu tepkimeyi vereceksiniz siz. Sadece teknenin alt kısmına yapacağınız bakım gibi düşünmeyin. Yani bunu karaya aldığınız zaman dur şunu da yap. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde 6 metreye göre konuşuyorum. 5-6 bin liraya, 7 bin liraya bitireceğiniz işi 11-12'ye de bitirebilirsiniz. Bu sizin fantezinize kalmış. Yani bu tamamen fantezi işi aslında. Yapmaya da bilirsiniz. Ama tabii ki zorunlu şeyler var. Onu yapmak zorundasınız. Zehirli falan, gerekli yerlere tekrar bir macun. Onlar zorunlu. Onlara bir şey söylemiyorum. Ama onun dışında ya dur şu kabloyu da değiştireyim, dur şuna da bir şey yapayım, dur şu tepe lambasına bilmem ne yapayım falan dediğiniz zaman bir bakıyorsunuz ki 10 lira, 12 lira, 13 lira para harcamışsınız. Harcayabilirsiniz. Bu sizin fantezinize, zevkinize kalmış bir şey. O yüzden yıllık ahşap teknenin maliyet bakımı 6 metreye göre konuşuyorum. 5-6 bin TL verirsiniz. Alt bakımına söylüyorum bunu. Ben bu rakamlar minimumdur. 5 ay sonra izlerseniz 10 bin lira isterler. Bilemem. Düşünün, kararını siz verin. Ama ben genel anlamda tekrar söylüyorum. Yeni başlıyorsanız kesinlikle fiberle başlamanızı tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir avantajı var. Şimdi avantajlar bölümüne gelelim. Bu arada hep hizmet tekneleri geçiyordu. Dalgalar falan geliyor. Onlara bakıyorum. Tam böyle hizmet tekneleri, Marmara'nın ortasındayım ben. Tam da girişteyim. Onların böyle giriş çıkışları, çünkü orada çok sert dönüyorlar. Olduğu yerde 360 yapıyor herif 4000 motorla. Doğal olarak buraya bayağı sanki sert bir havaymış gibi. Halbuki çok güzel bir hava var ama onun şeyi, dalgası beni etkiliyor. Burada sallanıyoruz. Sizle beraber sallanıyoruz yani. Şimdi nerede kalmıştık? Fiberi öbür videoda anlatacağım. Ahşabın avantajları nelerdir? Şimdi ahşap teknenin ilk aldığınız zaman avantajları şudur. 1. Fibere göre daha ucuzdur. Aynı tekne. Yani 6 metre bir tekne atıyorum 90 bin lira alırsınız. Fiberi 140 bin liraya alırsınız. 130 bine alırsınız. Yani fiyatlar da çok garip gidiyor bu aralar. Çok enteresan. Kim ne tutturursa gibi bir düzen var şu an. Birincisi fiyat avantajı. Evet, ahşap daha ucuz. Bu bir. İkincisi, denize çıktığınız zaman ahşap tekneler daha ağır olduğu için 2 ton, 1 ton, 1,5 ton, 3 ton, 5 ton gibi denizde sallanma olayı çok olmaz ve dalgaları çok daha iyi karşılarsınız. Kıçtan ya da kafadan aldığınızda veya yandan da alın. Eğer tekneniz sağlamsa, güçlüyse fiber gibi çok etkilenmezsiniz.
Bir ne dedik? Avantajlarını söylüyorum ahşap teknenin. Bir fiyat, iki denizdeki sallanmama durumu. Üçüncüsü balık tutarken fiber biraz daha fazla sürüklenebilir. Ahşap biraz daha az. Ne kadar avantaj sağlar bilemiyorum. Yani böyle bir durum var ama çok da önemli değil bence o balık mevzusu. Çünkü öyle diyenler var işte, fiberle balık tutulmaz. Ya niye tutulmasın? Garip insanlar var böyle, illa sanki böyle anayasa kanunu, böyle bir şey yok tabii ki. Mesela az önce bahsetmiştim, hizmet tekneleri de dönüyor. Hatta göstereyim size. Şöyle bakın. Görüyor musun? Ben burada görüyorum. Benim fiber tekne arkadaşlarım var. Benim şu anki bu teknem ahşap. Fakat benim yaptığım maliyet, masraf falan onlar hiçbiri yapmıyor mesela. Ben yapıyorum. Elimden de geliyor. Bunu olabildiğince kısıyorum. Elimden geldiği için. Gelmese eyvah eyvah <laughs> yani. Ustalara büyük parçalanırız. O yüzden elinizden de gelmiyorsa sakın ahşap tekne almayın. Açık söyleyeyim. Çünkü keyfiniz kaçar. Bu sefer denize başlamak istiyorum dersin. Yani elinden de gelmiyordur. Ona ver, buna ver falan filan. Bu sefer de keyfin kaçar. O keyif, bu keyif işi yani, özel bir iş. Bu keyfi de o kadar parçalanarak vermenin de bir anlamı yok. Yani o keyif olmuyor, başka bir şey oluyor. O yüzden ama ben mesela keyif alıyorum bir şey yaparken. Ama yapamayan arkadaşlar olabilir. Herkese yapacak diye bir şey yok. Bir de böyle bir durum var. İşte tekneciysen yapacaksın. Tamam da yapamıyor adam. Yani yok. O kısım onda yok. Olabilir yani. Bir de böyle bir durum var teknecilikte. Komşularınız oluyor, muhabbet ediyorsunuz. Tekneciysen elin bir şey tutacak. Ya kardeşim tutmuyor adamın elini. Yani ne yapmasın? Ya ne yapsın? Yani tekneye mi almasın veya denize mi çıkmasın? Öyle bir şey olabilir mi? Onun da çözümü ustaya verecek vesaire. Birazcık parçalanacak. Ama yani siz hiç oralara kapılmayın. Hep böyle kötü anlatıyorlar. Maliyetli, çok maliyetli falan. Ama bu sizin elinizde olan bir şey. Zevkinize göre olan bir şey. İstanbul'da yaşayanlar bilirler. Yani buradaki suyun içerisinde olmak, suda olmak çok büyük bir özgürlük. Büyük bir konfor. Çünkü herkes trafikte birbirini öldürür derecesine geldiği için İstanbul'da. Hafta sonları ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, arkadaşlarınızla, artık kimle keyif alıyorsanız geçirebileceğiniz bir ortam. O yüzden de böyle verdiğiniz para da çok açıkçası göze batmıyor bence. Çünkü çok özel bir alan. İstanbul'da gidilebilecek bir yer yok artık hafta sonları. Denizsiz kalmayın. Hep denizde olun. Veya havada olun. Karada bir hayat yok. Kesinlikle yok. Ben o yüzden karayı çok sevmiyorum. Arabayı da sevmiyorum. Ben deniz ya da hava, belki de çok sıkıldım ondan, bilmiyorum. Ya da benim bu düşüncem. Yanlış da düşünüyor olabilirim size göre, başkasına göre ama bu benim düşüncem. O yüzden denizle kalın, mutlu kalın, güneşli kalın, kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.